iki bin on sekiz yılında meydanlarda çobanların sigorta primini devlet ödesin dedi.
Çobanlarımızı desteklememiz lazım. Bütün çobanların sigorta primlerini devlet ödeyecek.
Erdoğan akşam diyor ki çobanların sigortasını biz ödeyeceğiz.
Sigorta priminin ödenmesi için sizden desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah üstesinden geleceğiz efendim. İnşallah.
Anlıyorsun da geç anlıyorsun. Üç buçuk sene önce söyledim ben bunu. Muhalefetten de cılız sesler geliyor. Üretim, müretim diyorlar. Bak anlatayım size de. Bir, çobanların sigorta primini devlet ödemelidir ama yetmez. Hiçbir işe yaramaz bak Erdoğan. İkinci ayağı, tarımda çalışan kadınların sigorta primini ödemelisin. Üçüncü bir ayağı da var. Çocuklar için de köylerin internet altyapısını geliştirip onlara bedava ya da çok ucuz internet vereceksin. Üç buçuk sene sonra anlıyorsun, onu da yanlış anlıyorsun. Türkiye'de doğan her beş buzağdan birisi ölüyor. seksen doksan liralık iğnesi var bunun. Yem desteği vermelisin. Yemin kilosu yedi lira, sütün litresi yedi liranın altında. Ya zaten süt ineklerini kesiyorlar şu anda. Daha büyük tehlike kapıda. Desteklemesi arttırılmalıdır. iki lira destek olmalıdır. Vahşi sulamada verim çok düşük, yüzde kırklarda. Damlama sulamada verim yüzde doksanların üstünde. Bırak şu Kanal İstanbul'u falan. on beş buçuk milyar dolar para harcayarak Türkiye'nin su sorununu çözeriz. Tohum desteği lazım. Tohum, mazot, gübre, ilaç. Dört kalem bu. Önce tohum olacak, ekeceksin. Sonra mazot olacak, süreceksin. Sonra gübre olacak, verimi arttıracaksın. Sonra ilaç olacak, koruyacaksın. Hazine arazilerini ekin, dikin diye yalvarın millete. Bedava üste para verin, ektirin. Adamın yirmi dönüm tapusu var. iki dönümü tapunun içinde hazine. Utanmadan oradan kira istiyorsun. Ne kirası ya? Bilerek üretmesin istiyorlar. Bilerek. Hainlik yapıyorlar memlekete. Bırakın eksin insanlar. Bak şimdi bahar ayı geliyor. Ya fide dağıtın, fide. Hiç mi aklınız çalışmıyor sizin ya? yirmi lira domates. Olur mu böyle bir şey? Fakir fukara nasıl alacak bunu? Ejder meyveli simuti içen, anzer balı yiyen, Medine hurması yiyen, Saraylı sana sesleniyorum. Bunun sonu kıtlık ya, bunun sonu yokluk. Görüyorum ben bunu.